Efendim, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu imzaladı. Ülkemizin yabancı dillerdeki adı Türkiye olarak tescillendi. Artık rahatsızlık yaratan Turkey ibaresi kullanılmayacak.
Hey Mom, I just landed.
Oh, hello, Türkiye.
<laughs> Hello, Türkiye.
Kritik imza atıldı, Hindi gitti, Türkiye geldi. Ülkemiz uzun bir aradan sonra hak ettiği uluslararası kimliğe kavuştu. Birleşmiş Milletler nezdinde yabancı dillerdeki adı Türkiye olarak tescil edildi. Artık uluslararası resmi yazışmalarda, üretilen ürünlerde ve organizasyonlarda Turkey ibaresi kaldırılacak. Tüm ülkelerde genel geçer dil olarak kullanılan İngilizce'de Hindi anlamına gelen Turkey uzun süredir rahatsızlık yaratıyordu. Kritik değişiklikle bu sorun ortadan kalktı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine imzaladığı mektubu gönderdi. Ülkemizin yabancı dillerdeki adı böylece Türkiye olarak resmen tescil edildi. Bakan Çavuşoğlu yeni dönemi sosyal medya hesabından duyurdu. Ülkemizin marka değerini yükseltmek için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde başlattığımız süreç nihayete eriyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine gönderdiğim mektupla ülkemizin Birleşmiş Milletler nezdinde yabancı dillerdeki adını da Türkiye olarak tescil ediyoruz. Hayırlı olsun.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan, AK Parti olarak ülkeye hizmet için yoğun bir şekilde çalıştıklarını söyledi. Elimizden geldiği kadar sorunu çözmeye çalışıyoruz ama maalesef muhalefet böyle yapmıyor dedi.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan Partisi'nin Havza İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Partililere seslenen Karaaslan, sorunları görmezden gelmiyoruz dedi, muhalefete eleştirdi.
Biz hakikat üzerinden siyaset yapıyoruz. Gerçek. Gerçeği anlatıyoruz. Doğruyu söylüyoruz. Bir sorun varsa onu görmezden gelmiyoruz ya da sorunu büyütmüyoruz. Sorunu çözmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ama maalesef bu ülkede muhalefet böyle yapmıyor. Nerede sorun var gidelim onu büyütelim. Nerede sıkıntı var gidip onu daha da arttıralım. Hiçbir şekilde vatandaşımız en azından şunu biliyor. Sorunlarımın çözümünün adresi AK Parti.